Merkez Bankası'nın Ekim piyasa katılımcıları anketinde yıl sonu enflasyon beklentisi %67.22'den %68.01'e yükseldi. 12 ay sonrası için dolar TL beklentisi 37.26'dan 38.64'e çıktı.
Merkez Bankası 70 katılımcıyla gerçekleştirdiği Ekim ayına ilişkin piyasa katılımcıları anketini yayımladı. Buna göre katılımcıların yıl sonu tüketici enflasyonu beklentisi Eylül'de %67.22 iken bu anket döneminde %68.01'e yükseldi. 12 ay sonrası enflasyon beklentisi de %44.94'ten %45.28'e çıktı. 24 ay sonrası için %25.82 olarak belirlendi. Katılımcıların cari yıl sonu dolar kuru beklentisi bir önceki anket döneminde 30 lira 14 kuruşken bu anket döneminde 30 lira 05 kuruş oldu. 12 ay sonrası döviz kuru beklentisi ise 38 lira 64 kuruş olarak belirlendi. Yıl sonu büyüme tahmini de yükseldi. Önceki ankette %3,9 olan büyüme öngörüsü %4,1 oldu. Ankette yıl sonu cari açık beklentisi 44,3 milyar dolardan 45,9 milyar dolara yükseldi. Politika faizi için cari ay sonu beklentisi %30'dan %33,68'e yükseldi.